Hepinize selam arkadaşlar. Olmayan bir deneyle karşınızdayız. Derya Gül'le yüzen balık deneyi yaptık ama olmadı arkadaşlar. Niye yapamadık biz de anlamadık. Koy bakalım Derya Gül. Pomponu görünce Pomponu çok seviyoruz. Pomponu unuttunuz mu siz? Kocaman oldu bakın Pompon orada. Pomponu görünce dedik ki hadi Derya Gül gel beraber dedik. Etkinlik yapalım, deney yapalım dedik. Ama annem ters koyacaksın. Ama bizim balıklarımız olmadı arkadaşlar. Suyun içine battı.
Ay yüzüyor.
O yüzüyor mu? Balıkları koy bakalım. Bakın böyle balıklar yapmıştık. Derya Gül onları boyamıştı. Kırmızı balık, mor balık ve pembe balık.
Şöyle koyalım.
Koy bakalım.
Şöyle koyalım.
Biraz deterjana sürüp balıklarımızı yüzdürecektik ama maalesef yüzüyor mu?
Yüzüyor.
Aa, yüzüyor. Gidiyor Derya Gül. Ama yine de batıyor değil mi Derya Gül? Acaba biz suyu mu çok fazla koyduk Derya Gül? Neden olmadı?
Anne dur şöyle dursun bu.
Tamam.
Böyle tamam mı?
Hı.
Biz onu da böyle süsleriz nişanları. Ben oynarım tekrardan.
Tamam.
Bak gidiyor.
Kırmızı balık da yüzüyor. Aa, yüzüyor Derya Gül.
Evet.
Birazcık olmuş. Arkadaşlar böyle bir kaba su koyuyoruz. Balıkları bu şekilde kesiyoruz. Boyama işlemini Derya Gül yapmıştı. Deterjana kuyruklarını bulaştırıyoruz. Bırakıyoruz suyun içine. Çok güzel yüzüyordu ama şimdi olmadı. Tamam anneciğim artık çok batırma deterjana. Sen kağıtları atabilirsin içine. Tek tek.
Hı, tamam.
Oynayabilirsin o şekilde. Derya Gül'e güzel bir etkinlik yapalım dedik. Ama bu şekilde oldu. Derya Gül.
Bunları böyle süslüyorum.
Süslüyorsun. Deterjanı kenara çek annem. Deterjanla işin yok artık senin.
Yok.
Hı hı, onu yok yok hayır dökme.
Döksek mi?
Çok köpük olur dökersen.
Evet, tamam.
Heh, kenara koy.
Şöyle balığımın yanında dursun.
Pomponun da yemini getir, yemini ver bence. Hiç yem vermedim bugün. Unuttun mu?
Aa, arkadaşlar da görsün.
Hadi gel arkadaşların da görsünler. Getir bakayım.
İşte yemi burada.
Evet gel otur. Otur bakalım yavaş. Hangi renk vereceksin?
Bilmiyorum ben.
Bakalım açalım. Ama yavaş aç. Yavaş aç. Geçen gün açarken hep döktü arkadaşlar yere.
Evet.
Hı. Hangisini veriyorsun? Hangi renk? Pembe. Hadi bakalım at.
Benim ya da adı ne olsaydı ya.
Neyin? Balığın mı? Pompon koydum. Pompon oldu adı.
Neyse tamam.
Hadi at. At yemin içine. Bakalım bak şimdi nasıl yiyecek. Bak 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 nasıl yiyecek. Neredesin pompon?
Dur şunu şuraya atamadım.
Atamadın mı? Hadi at.
Dur. Bunu niye böyle sert?
Bak seni bekliyor.
Evet.
Attın mı?
Atamıyordum.
Bak yiyor, bak geldi geldi.
Neyse atayım mı?
At. Bak bak yedi, gördün mü? Biraz daha at bence Derya Gül.
Tamam mı?
Hı hı. At. At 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 at.
Atayım da.
Bir tane daha at.
Şu olsun.
Çok güzel yiyor ya. Annem çok acıkmış. Bak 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 geliyor, bak bak Derya Gül. Pompon acıktın mı sen? Ay kıyamam sana. Güzel balık. Akvaryumunu da Derya Gül böyle süslemişti balıklarla.
Evet.
Pompon.
Güzel olsun diye ben hadi devam edeyim. Kimin olsun?
Tamam Derya Gül böyle oynuyor arkadaşlar.
Şöyle. <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben diyeceğim.
Söyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de beğenin.
Evet.
Ben de. Ve abone diyorum.
Evet, çok mutlu oluruz. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
<laughs> Bir daha söyle.
Hoşçakalın.
<laughs>